Mezar ziyaretinde bulunduğum zaman Behlül Dana'nın şu sözleri hep aklıma gelir. Adamın biri Behlül Dana'nın yanına gelerek, "Ey Behlül, oğlum vefat etti. Mezar taşına ne yazayım?" der. Behlül Dana Hazretleri tebessüm ederek şu sözleri söyler. Dün altında olan çimenler bugün üstümde yeşerdi. Ey yolcu, bil ki şu toprak günahlardan başka her şeyi örtmektedir yaz dedi. Kıymetli din kardeşlerim, her mezar taşı bizlere aynı hakikati, aynı nasihati fısıldıyor. Dün vardık, bugün yokuz. Bugün siz varsınız, yarın sizler de yanımıza geleceksiniz diye bizlere nasihate bulunuyorlar. Ve şunu iyi bilmeliyiz ki her mezar, her kabir bir ders anlatır. Zamanında sevdiklerine sarılan, hayaller kuran nice insanlar bugün bu toprağın altında. Şu an bulunduğumuz yer her ne kadar sessiz görünse de aslında en çok konuşan, en çok nasihat eden yer burasıdır. Rabbim bu nasihatlerden ders alan kullarından eylesin. Rabbim ömrümüz boyunca imanla yaşamayı, ibadetle süslenmeyi, güzel ahlak üzere olmayı, son nefesimizde La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dememizi cümlemize nasip eylesin. Allah'ın selamı hepinizin ve hepimizin üzerine olsun.